Bu arada meteoroloji bağlantımız hazırmış.
Aa evet, hazırsa onu dinleyelim.
Evet, meteoroloji uzmanı Kenan Yüksel yayınımıza katılacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Sinem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Vallahi herkesin merakla beklediği şeyi size soracağım ben de. Derbi hava şartların düşünüldüğünde sizce oynanabilir mi?
Evet, yaptığımız son değerlendirmelere göre öngörümüz oynanabilir şekilde. Çünkü günlerdir İstanbul'un kar yağışı artık etkisini kaybetmeye başladı ve kaybetmek üzere. Önümüzdeki 1-2 saat içerisinde İstanbul'daki yağışın tamamen kenti terk etmesini bekliyoruz. Yarın gün içerisinde de hafif yine yağış geçişleri olabilir ama genelde yağmur ve karla karışık yağmur şeklinde olacak ve hayatı olumsuz etkilemeyecek. Bu yönüyle baktığımızda yarın özellikle saat 19'dan itibaren İstanbul'da havanın parçalı ve çok bulutlu olmasını, önemli bir yağışın olmayacağını tahmin ediyoruz. Sıcaklıkta maçın oynandığı saatlerde genelde 2 ila 3 derece civarında olmasını tahmin ediyoruz Sinem Hanım.
Yani bugün itibariyle kar, beyaz örtü yavaş yavaş İstanbul'u terk ediyor diyebiliriz. Bu tabii
Evet, özellikle
uçuşları da tabii etkileyecektir. O yönden de soruyorum.
evet, şu an itibariyle Pendik Tuzla civarında artık hafif hafif yağışlar devam ediyor. O da belirttiğim gibi önümüzdeki 1-2 saat içerisinde etkisini kaybedecek. İstanbul'un diğer taraflarında herhangi bir yağış şu an içinde yok zaten. Yarın içinde gün içerisinde önemli bir yağış beklentimiz yok. Dediğim gibi hafif ara sıra yağmur geçişleri olabilir ancak o da hayatı olumsuz etkileyecek şartlardaki yağışlar değil. Yarın için İstanbul'da hava parçalı ve çok bulutlu olacak genel itibariyle. Sıcaklık da gündüz 4 dereceye kadar yükselecek ancak maç saatinde sıcaklığın 2 derece civarında olmasını bekliyoruz Sinem Hanım.
Sizi bulmuşken bir şey de ben sorayım. Önümüzdeki hafta tekrar geliyor diyorlar bu soğuk hava dalgası.
Yağmur, yağmur, yağmur.
Acaba böyle bir şey var mı?
Yağmur.
Hafta ortasına kadar sıcaklıklarda bir miktar yükseliş bekliyoruz. Perşembe ve Cuma günleri yeniden bir soğuk hava geliyor ama bugün geçtiğimiz günlerdeki kadar soğuk bir hava değil tabii ki. İstanbul'daki yağışlar da Perşembe ve Cuma günleri genelde yağmur şeklinde olacak. Şu an için herhangi İstanbul ve Marmara bölgesi için önümüzdeki hafta kar yağışı beklentimiz yok. Tabii ki ülkenin doğu kesimlerine doğru gidildikçe yağışın cinsi kar olacak. Onu da önümüzdeki günlerde sizlerle ve vatandaşlarımıza tabii ki paylaşacağız.
Teşekkürler.
Kenan Bey, çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum Sinem Hanım. Mahmut Bey ve Haldun Bey'e de buradan selamlarımı iletiyorum. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Bizden de selamlar olsun.
Teşekkür ederiz. Selamlar.
Meteoroloji uzmanı Kenan Yüksel yayınımıza konuk oldu. Herkesin o merakla beklediği soruyu <laughs> sorduk. Kendisinden de yanıt aldık. Artık yavaş yavaş kar etkisini yitiriyor.
Yarın maç var yani. <laughs>
Yarın derbi oynanabilir. En azından meteoroloji noktasında çok büyük bir zorluk çıkmayacak dedi.
Evet. Ya orada Sinem, orada söylenen bir şey vardı tabii.
Hava şartları, hava koşulları noktasında.
O çok önemli ki biz bir Juventus maçı yaşadık böyle.
Evet.
Yani acaba zemin ne kadar olumlu ya da olumsuz etkilendi? O çok önemli ki Önce Galatasaray'ın tepkisi onun üzerineydi. Hani zeminimiz etkilenir diye. Hatta Ahmet Nur Çebi de buyurun gelin bizim burada oynayalım falan dedi ondan sonra.
Dedi, evet.
Yani bir kere şu tartışma yani bizi hiçbir yere götürmeyecek tartışmalar bunlar. Mesela orada hani bir taraf için söylemiyorum. Burak Elmas'ın söylediği zaten işte siz de sıfır çektiniz, gol bile atamadınız. Yani bunlar hani tamam da yani hani biz diğer takımlarımız Dünya Kupası kazanıyor, Şampiyonlar Ligi kazanıyor da gol oldu.
O Adana Demirspor 1-1 sanki ilk bölüm değil de evet
Offside olabilir ama. Balotelli offside'da.
Kaldırdı
Balotelli offside'da.
offside.
yardımcı.
Balotelli değil mi? İlk pasta
Evet, Balotelli.
Yardımcı kaldırdı.
offside var
Balotelli.
Bakalım şimdi bir daha görelim yani görmeden.
gibi göründü buradan ama şimdi burada bu offside, evet.
Net belli önde bak. Bak şimdi tekrardan gelecek. Giriyor hop.
Evet.
Net offside.
Net bir offside.
Ve topa da müdahale ediyor Balotelli girdikten sonra. Vargas değil mi kesen? Bir de topa müdahale ediyor.
Bjarnason bitirmişti aslında
Evet.
Evet.
ama Balotelli'ye önce gelince o da önde yakalandı.
Ben yani onun için söyledim. Topa müdahale ediyor. Topa müdahale etmeyip doğrudan gelse, yani kenara çekilse o zaman offside şekil olarak offside olacak ama netice olarak offside olmayabilirdi ama Adana Demirspor daha egemen oynamaya başladı golü yedikten sonra.
Direkt olarak Vargas'ın pası Bjarnason'a gitse evet. Bakalım şimdi beraberliği yakalamaya çalışacak ilk yarı bitmeden.
Evet.
Adana Demirspor'daki isimlere bak.
Dakika 40, Sivasspor 1-0 önde.
Adana Demirspor'daki isimler. Şampiyonlar Ligi'nde veyahut da Dünya Kupalarında <laughs> oynayan da ilk Adana'da izliyorsunuz. Görün nelere getirdiler yani. Hakikaten çok elit bir takımlar.
Evet.
Yani isim olarak bakarsınız fert fert çok elit bir takıma sahipler.
Ben şeyi söylüyordum, o bizi Adana Demirspor bizi balla kesti ya da golle kesti, offside'la.
Buyurun hocam.
Yani şöyle söyleyeyim, hani bu tartışmanın bize bir faydası yok ya. Ülke futboluna bir faydası yok. Ve biz biraz kendimizi farklı boyutlara taşıyoruz. Yani sanki biz İngiltere'ymişiz gibi 4 tane takımla şeye katılıyoruz, Şampiyonlar Ligi'ne ya da İspanya gibi 3 tane takımla katılıyormuşuz gibi böyle bir havamız var. Oysa bizim her puana ihtiyacımız var. Keşke bunu daha demokratik bir yoldan, iletişimle çözebilsek çok daha doğru olabilir. Her takım için söylüyorum yalnız, yanlış anlaşılmasın. Beşiktaş'ın ihtiyacı olduğunda da Beşiktaş, Galatasaray'ın ihtiyacı olduğunda Galatasaray. Yani çünkü biz bu kavgaları ya da ne diyeyim, kavga demeyeyim buna da, yani biz bu tartışmaları üstesinden gelebileceğimiz bir konu olarak görmememiz gerekiyor. Çünkü biz o noktada değiliz. Biz ya 19. sıraya geriledik. Yani o noktaya geldik.
Maalesef.
Yani ya artık bunu görmemiz lazım. Hatta bu konuda TFF'nin üzerine düşen sorumluluğu TFF yerine getirmesi lazım. Kulüpler yerine getirmesi lazım. Birbirlerine destek olması lazım. Yani orada ya sen gittin ne yaptın, ben gittim ne yaptım meselesi değil bu.
Senelerden beri var bu. Hiç değişmedi.
Ama olmaz hocam.
Olmaz da değişmedi.
Ne oldu?
Hiç değişmedi.
Ne oldu? Senelerden beri var. Geldiğimiz nokta 19.
Yoksunuz zaten.
sıraya geldik. Devam edelim. Devam edelim. Ondan sonra Ya Kıbrıs Rum kesimi, Güney Kıbrıs falan bizden neredeyse yani geçti. Yani kimler geçti bizi şaşırıyorum artık yani.
Tabii tabii.
Ya şöyle bir şey.
Nereden nereye
Şu anda da
Hocam
diyeceğiz?
Yunanistan'la biraz çekişiyoruz.
Uluslar Ligi'nde Faroe Adaları ile mücadele edeceğiz hocam. Faroe Adaları ile. Geldiğimiz nokta bu bile, yani bu iki ülke takımını yan yana koyduğunuz anda her konuda ne kadar yanlış yaptığınızın göstergesi ortaya çıkıyor. Her konuda bak.
En son
Yani yok, benim sorumluluğum yok. Ben bir şey söyle, yok öyle bir şey yok. Herkesin sorumluluğu var burada. Kişisel olarak ben eğer bu konuyu gündeme getirmiyorsam, taşımıyorsam, bu konuda eleştirilerimi ortaya koymuyorsam benim de sorumluluğum var. Ama genel anlamda baktığımızda maalesef geldiğimiz nokta Faroe Adaları ile yan yana yazılıyor artık ismimiz Türkiye olarak.
2015'ten beri bayır aşağı gidiyoruz. Yani 2015'e kadar bir kıvılcımımız vardı ama ondan beri bir türlü topla.
Maalesef.
Ben şimdi mesela bugün saat Türkiye saatine 23'te Barcelona Osasuna ile oynuyor. 23 Türkiye saatinde gelecek. Tabii biz artık bunları çoktan aşmamız gerekiyor ama hiç de aşamıyoruz işte. Her zaman hep bizde o şark zihniyetimiz bir tarafımız var. Onlarla mücadele ediyoruz. Yani ondan sonra sorarsan da mangalda kül bırakmıyoruz. Yani her şeyi en iyisini bilen biz oluruz ama hep söylemlerle. Eylemlerde yokuz. Esas olan eylemleri görmek lazım.
Şimdi pardon.
Şimdi işin kötü tarafı <laughs> iki tarafta da kimle oynayacak, kimle çıkacak. Başkanlar konuşsunlar. Onlar konuşuyorlar kendi camialarını. Abi sahanın içinde ne yapacağız? Ne olacak onu göreceğiz.
Şimdi bu açıklamalar nedeniyle mesela çok konuşamadık da saha içini
Yarın
Evet.
yani.
konuşamazsınız.
Nasıl 11'ler olacak? Hocalar hangi 11'leri tercih edecek?
Konuşamayız çünkü bir şey çıkıyor işin içinden.
Barcelona maçı nasıl etkilemiştir Galatasaray'ı vesaire vesaire.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim ben size, fazla eğer profesyonelsiniz, elit bir yerdeyseniz, sizi 90 dakika oynadığınız bir futbol, hafta içinde oynadığınız bir futbol etkilemez.